Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Yarım ölçü yaptığım bu şahane lokum gibi şekerparem gerçekten çok güzel oldu. Bakın, yarım saatte her yeri ıslanıyor arkadaşlar. Tam kıvamında. Siz de mutlaka deneyin. Evet, hemen tarife geçiyorum. Tencereye 1,5 su bardağı şekeri alıyorum. Üzerine 2 su bardağı suyu ekliyorum. Ve ocakta bunu pişmeye, kaynamaya bırakıyorum. Şöyle bir karıştırdım. Bir yemek kaşığına yakın, yarım yemek kaşığı kadar limon suyu atıyorum. Ve kaynamaya başlayınca 10 dakika kaynattım ve soğumaya aldım. Başka bir kaba aktarırsanız daha kolay soğur. Şerbet soğurken ben bu orta boy dikdörtgen borcamı yağlıyorum. Buna yapacağım şekerpareyi. Şimdi hamuruna geçiyorum. Bir yumurta beyazını karıştırma kabına aldım. Kase margarin kullanıyorum. Ondan kase margarinden 2,5 yemek kaşığı margarini yine karıştırma kabına alıyorum. Siz 125 gram margarin de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum, atıyorum. Ve 2 yemek kaşığı pudra şeker atıyorum. En küçük çay bardağı kullandım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı irmik, yarım çay bardağı hindistan cevizi, 1 paket vanilya ve yarım paket kabartma tozu atıyorum. Yarım ölçü dedim. Yarım paket kabartma tozu. Şimdi şöyle hepsini karıştırıyorum. Krema kıvamına gelene kadar kaşıkla karıştırdım. Yağın odasında olması gerekiyor mutlaka, tereyağı kullanacaksanız da. Burada 2,5 su bardağı un var. Yavaş yavaş un ilave ediyorum. Ve elimle yoğuruyorum artık. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olmalı. Eğer elinize hala yapışıyorsa bir yemek kaşığı un daha atabilirsiniz arkadaşlar. Kıvamı böyle. Hamurum toparlandı.
Şimdi yuvarlıyorum. Çok bekletmedim. Bu şekilde bir parça aldım. İleri geri yapıp hamuru oval şekli veriyorum ve uç kısımlarını sivrilttim. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Evet. Hepsini bu şekilde yaptım. Ve tepsiye biraz aralıklı diziyorum. Son kalanları da şöyle yuvarladım. Aralara koydum. Evet, şekerparemiz tepsiye yerleştirildi. Şimdi üzerlerine ayırdığım yumurta sarısını fırçayla sürüyorum. Bu da görüntü olarak hoş bir görüntü veriyor. Yuvarlayıp ortasına fındık da batırabilirsiniz. Evet, şimdi çatalla üstlerine çizik atıyorum. Evet, şekerparemiz önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 35-40 dakika benim fırınıma göre öyle pişti. Siz de kendi fırınınıza göre pişirebilirsiniz. Evet, bakalım. Hafif pembeleşmiş altı, üstü de kızarmış. Bu yeterli. Şimdi ilk sıcaklığı fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca, yani şöyle 5 dakika, 4-5 dakika dışarıda beklesin.
Zaten şerbetim soğuk. Soğuk şerbeti ilk sıcaklığı çıkmış tatlıya. Bu da kahveli kurabiyemiz. Şekerpare yemeyen kızıma yaptım, onu da aradan çıkardım. Soğuk şerbeti sıcak tatlıya yediriyorum. Bu şekilde üzerlerine döküyorum. Sürekli yaptığım bir tariftir arkadaşlar. Gerçekten gözü kapalı deneyebilirsiniz. Evet. Yarım saat içinde inanın şekerparenin her yeri ıslanıyor. Çok güzel lokum gibi oluyor. Evet arkadaşlar, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla.